İyi akşamlar dostlar. Şimdi tanıtacağımız hisse en çok arananlardan C W Enerji Mühendislik. Arkadaşlar zaten şişmiş şişelerden, hisselerden her gün ara ara bahsetmeye çalışıyoruz. C W Enerji de bunlardan bir tanesiydi. Yani neden şiştiğini de o videomdan izleyebilirsiniz. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar hisse bir defa Bollinger Bandı'nın içine girmiş, gayet de güzel çalışmış gibi gözüküyor. Bollinger Bandımız normal beklentimiz dahilindeydi ama bu trendin bozulduğu anlamına gelmiyor. Onun üzerine basa basa özellikle söylüyorum. Yani yükseliş trendi şu aşamada hala devam ediyor ama trend daha bozulmuş değil. Baktığımız zaman Ichimoku hemen dirençlerimizi söyleyeyim. Direncimiz artık bizim hedef noktamız olan arkadaşlar bugün itibariyle, hatta yarın itibariyle bakalım iki yüz doksan beş bizim için direnç ve hedef olarak karşımıza çıkıyor. Onun dışında aşağıda ayrıca bir direncimiz var mı? Aşağıda ayrıca bir direncimiz yok. Onu da söyleyelim. Mevcut dirençlerimiz kaçtı? iki yüz yedi, yüz doksan beş ve yüz altmış yedi olarak karşımıza çıkıyor. En yakın dirençler. Pardon, iki yüz yedi ve yüz doksan beş, yüz altmış yedi, evet doğru söyledik. E, Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası iki yüz dört nokta yetmiş üç. Bakın şu siyahlı kırmızı çizgi. E, bu aynı zamanda yirmi günlük hareketli ortalamadır. Bunun üzerine kapattığı için bu da bizim için olumlu, yükseliş trendini destekliyor. Hacme baktığımız zaman bakın dip noktasındaki ortalama hacmimiz kaçmış? altı milyon beş yüz bin lot. Fiyat yukarı çıkarken hacim yedi milyona çıkmış ki bugünün ortalaması itibariyle. Bu da bizim için şu aşamada olumlu olarak gözüküyor. Hala herhangi bir olumsuzluk olarak karşımıza çıkmadı. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi olumlu. Dediğimiz gibi düşüş şu aşamada düzeltme ihtiva ediyor. Bu düzeltme de en kötü ihtimalle iki yüz yediye kadar bizi bir geri çekilme yapar. En kötü ihtimalle söylüyorum. İlla buraya gelecek diye bir durum söz konusu yok. Bundan sonra arkadaşlar tekrar yukarı doğru bir hareketlenme devam eder diye düşünüyorum. Ve gelelim Europower'a. Europower nedir ne değildir hep beraber bir bakalım. Europower arkadaşlar enerji otomasyon. Burada da bakın C W Enerji'nin benzeri, bu da şişmiş hisselerden bir tanesi. Yani gün geldi bugün oldu. Daha önce dedik yukarı çıkma ihtimali düşme ihtimalinden daha zayıf dedik ve düşme ihtimalinin daha kuvvetli olduğunu söyledik düzeltme anlamında. Ve Europower'da şu aşamada hapı yutan hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Peki baktığımız zaman desteğimiz ne? Desteğimiz, en yakın desteğimiz yüz otuz dokuz, hatta yüz otuz dokuz önce düşemediği bir bölge var şurada. yüz altmış yedi de bizim için diğer bir destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Peki bunun dışında başka bir yerimiz var mı arkadaşlar? Tabii ki aşağıda yüz otuz dokuz desteğimiz ve yüz on üç desteğimiz var. Direnç ve hedef olarak da şu aşamada önümüzde hala iki yüz dokuz var. Arkadaşlar bir sürü alım fırsatı çıkarıyor bu durumlar. Yani bunu çok fazla düzeltmesini de uzun sürdüreceklerini sanmıyorum. En fazla, en fazla yüzde yirmiye kadar bir geri çekilme yapabilir tüm hisseler. Ondan sonra tekrar yukarı doğru vurur. Benim tahminim özellikle enerji hisseleri, onu söyleyelim. Ondan sonra tekrar yukarı doğru gitme ihtimali çok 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 fazla. Çünkü yıl sonu hedefim on üç bin ve enerji sektörüyle arkadaşlar bankacılık sektörü bunu gayet de yukarı doğru götürür diye düşünüyorum. Ve gelelim arkadaşlar e, destekleri söyledik yüz altmış yedi, yüz otuz dokuz ve yüz on üç. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu mu? Tabii ki olumlu. Yükseliş treni destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası yüz yirmi altı. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? yüz yetmiş üç. Bollinger bandının orta noktası üzerine kapattığı için bizim için olumlu. Yükseliş treni destekliyor. Burada da herhangi bir sıkıntımız yok.
Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacmimiz arkadaşlar on sekiz milyon lot. Tepe noktasına baktığımız zaman on dokuz milyon lot. Fiyat yükselirken arkadaşlar hala hacim yüksek olması bizim için şu aşamada olumlu. Ama iki üç defa daha düşük olursa, hacim düşmezse o zaman sıkıntı olma ihtimali var. Şu aşamada teknik olarak tüm parametreler olumlu. Hedef olarak da karşımıza dediğimiz gibi iki yüz onlu rakamlar bizim için gayet makul seviyeler. Ama buna hemen hemen yani biraz ara verecek gibi duruyor bu hedeflere. Ve gelelim Sasa'ya. Sasa'ya baktığım zaman endekse göre iyi dayandı arkadaşlar. Yani iki virgül yetmiş iki. Bizim korktuğumuz neydi? Mavi trend çizgisinin altına kapanıştı ve şu aşamada kapanış yapmış. Yarından itibaren artık arkadaşlar zorlu süreç başlıyor. Son noktamızda geldi Ichimoku bulutuna. Ichimoku bulutu arkadaşlar elli dokuz virgül yüz. Bakın şu yeşil bandın üzeri elli dokuz virgül yüzün altına düştüğü zaman yani benim için sıkıntılı bir süreç başlar diye düşünüyorum. Haberimiz olsun. Yani burada artık e, temkinli olmakta fayda var diye düşünüyorum. Ben kendi adıma konuşuyorum arkadaşlar bunu. Bu tamamen tabii sizin kendi bileceğiniz işler. Şimdi e, benim e, direncim şu anda altmış dört, yetmiş ve seksen iki. Desteğim şu aşamada elli yedi, elli bir ve kırk sekiz otuz dokuz. Dediğimiz gibi burada kritik olan seviye Ichimoku bulutun üst sınırı elli dokuz virgül yüz, bir de aşağıda elli yedi nokta sıfır sekiz diyelim arkadaşlar. Onun dışındaki yerler biraz tehlikeli sulara doğru gitme ihtimali var. Özellikle özellikle şunu söylüyorum. elli dört nokta otuz altının altı ciddi anlamda sıkıntı. Yani ama ben de hani tren, endeksin yükseleceğini düşündüğüm için çok da fazla aşağılar tutacaklarını sanmıyorum arkadaşlar. E, Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil, yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası elli dokuz nokta yetmiş üç, bizim fiyatımız elli dokuz nokta on. Bollinger bandının orta noktasının altında kapattığı için biraz sıkıntı olmaya başladı. Hacme baktığımız zaman tepe noktasındaki hacim altmış iki milyon lot. Fiyat aşağı düşerken hacim arkadaşlar elli sekiz milyon lot düşmüş. Bu da bizim için olumlu. Fiyat düşerken ortalama hacmin düşmesi satmanın satıcıdan çok da fazla istekli olmadığını gösteriyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu. Bollinger bandı şu aşamada olumsuz. Ichimoku bulutu arkadaşlar olumlu. Dediğimiz gibi burada esas kritik nokta iki tane var. Bir bu Ichimoku bulutunun üst sınırı elli dokuz lira. Bir de Ichimoku bulutunun alt sınırı arkadaşlar elli dört lira küsür. elli dört nokta kırk yedi. Ve gelelim diğer bir hissemize, hemen baktığımız zaman Cante'ye. Cante'nin arkadaşlar canlı çıkarmaya devam ediyorlar. Bakalım. Cante'ye arkadaşlar evet canlı çıkarmaya devam etmişler. Bugün de arkadaşlar yüzde dokuz virgül doksan dokuz iyi bir aşağı inmişler. Büyük ihtimal patron yine satış yaptı diye tahmin ediyorum. Bakın köprüden önceki son çıkış on beş nokta doksan beş. on beş nokta doksan beşin altı karanlık. Onu söylemekte fayda var. Nereye gideceği belli olmaz. Şimdi iki gündür ciddi bir çıkış var. Hacim çıkışı var arkadaşlar. S P K buna cezayı basar basar durur. Ne zaman basar arkadaşlar? Şuralarda basması gereken cezaları gelir tam böyle diplerde basar diye düşünüyorum ki adı üstünde volatilite bazlı tedbir sistemi. Volatilite olacak ki ben tedbiri koyacağım. Yani önden değil sonradan görüyorlar arkadaşlar bunlar. Durumda böyle bir şey. Neyse direncimiz kaçtı? Direncimiz yirmi iki yetmiş dokuz, otuz üç kırk beş, desteğimizde köprüden önceki son çıkış on beş nokta doksan beş. Hemen bunun dışında arkadaşlar Ichimoku, Bollinger ve hacim hakkı değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman dün kırmızıya dönmeye başlamıştı. Kırmızıya dönmesi bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman yirmi beş nokta altmış dokuz orta noktası gibi bizim fiyatımız on yedi nokta yirmi bir. Bu da bizim için sıkıntı arkadaşlar. Bu da yükseliş trendi desteklemiyor. Hacme baktığımız zaman hacim bizim için ne diyor? Hacim arkadaşlar hala iyice berbat. Bakın şu tepe noktasındaki hacim seksen bir milyon lot. Fiyat düşerken hacim yüz on beş milyon lota düş-, çıkmış arkadaşlar. Bakın fiyat düşüyor. Hacim ciddi düşüyor. Bu arkadaşlar kolay kolay iflah olur mu? Önümüzdeki günlerde göreceğiz. Yani burada arkadaşlar ciddi bir anlamda bekletilme olayı olabilir diye düşünüyorum. Allah yardımcıları olsun Cante'de olanların. Ve gelelim Forte'ye arkadaşlar. Forte bugün artı mı kapattı? Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, Forte arkadaşlar dün zaten üç gündür düşmüştü. Taban taban yaptı. Ondan sonra dördüncü gün arkadaşlar yine bir taban yapıp ondan sonra yukarı doğru tekrar kendini tutmaya çalışıyor. Ve yukarı doğru çıkıyor. Gayet de güzel. Hacim yeterli mi açıkçası? Hacim bir gün öncekine göre gayet güzel artmış. Ama ciddi bir hacim girişi olması lazım buralara tutunabilmesi için. Çünkü hala altlarda ciddi bir gap boşlukları var. Bir gün birinin canı sıkılır, bu gap boşluklarını doldurur. Onu da söyleyelim. Direnç olarak evet, en son gördüğü tepe doksan yedi nokta yirmi dört, destek olarak elli sekiz on dört, elli dört nokta seksen üç ve kırk dört nokta doksan iki. Ichimoku bulutu arkadaşlar çok fazla oluşmamış. Bollinger Bandı'nın orta noktası üzerinde olması bizim için olumlu. Fiyat yükselirken hacim yükselmiş mi? Evet, fiyat yükselirken ortalama hacim yükselmiş. Bu da bizim için yavaş yavaş olumluya doğru gitme ihtimalini artırıyor. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutundan veri, veri olmadığı için göremiyoruz. Bollinger Bandı olumlu. Evet, hacim de olumlu olarak karşımıza çıktı Forte'de. Ve gelelim Y O T K arkadaşlar. Y O T K'de e, ne diyelim? Bu da e, yara alan hisselerimizden bir tanesi. Normal arkadaşlar. Aslında bu tür hisselerin yara alması gayet normal. Niye? Daha önce de söyledik. Bakın bu kadar hızlı giderseniz hızlı giden atın e, orada üç nokta var. E, T Z diyelim biz veya pisliği seyrek düşer. Bu da böyle arkadaşlar. Yani çok fazla hızlı çıkarsanız bir gün gelir düzeltme kapınızı çalar. Yani her zaman ne diyorlar? Bal börek olmaz. Bazen de kol kürek şeklinde. Şu anda bu kol kürek mesafesi arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bal böreği, şurada bal böreği yediniz. Burada da kol kürek artık. Şimdi buradan neyse hemen baktığımız zaman e, şöyle diyelim. Aşağıda e, ne diyelim arkadaşlar? Burada yüz kırk üç bizim için şu andaki dokuz virgül doksan altı taban noktası. Bakın burada gaplerimiz var. Bu gapleri doldurmaya niyetlenirseler arkadaşlar ciddi anlamda sıkıntı olma ihtimali var. Ama bana göre de doldururlar mı? Yani açıkçası zaten bakın e, buralarda arkadaşlar hızlı yükselişte ister istemez e, insanlar nereden satacağını biliyor. Bu insanlardan kastım küçük yatırımcı değil arkadaşlar. Büyük e, ağa babalarını kastediyorum. Burada insanlar nereden satacağını psikolojiyle bakıyorlar arkadaşlar. Bunlar ha bugün gider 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 bir gün gelir çökertirler. Şimdi e, destek noktası olarak yüz on bir, onu söyleyeyim. yüz on bir dışında ciddi bir desteğimiz yok. Şu aşamada oluşmuş bir desteğimiz yok. Diğer bir desteğimiz doksan virgül doksan dokuz. Onun dışında arkadaşlar çok da fazla bir şey diyemeyiz. Yükseliş trendini bozacak anlamına gelmiyor. Yükseliş trendi yine devam edecektir ama düzeltme ne kadar sürecek? Esas çünkü küçük yatırımcıyı korkutan bu düzeltme. Düzeltmeye baktığımız zaman düzeltme bizi sıkıntıya sokabilir. Peki bunun dışında bakacağımız neler var? Ee, hedeflediğimiz nokta hala iki yüz otuz iki, bu geçerliliğini koruyor. Ee, dediğimiz gibi bu sadece düzeltme, yükseliş trendinde herhangi ciddi bir bozulma yok. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger Band'ın orta noktası yüz iki, bizim fiyatımız kaç? yüz kırk üç. Bollinger Band'ın orta noktasının üzerinde kapattığı için bu da bizim için olumlu. Bu da yükseliş trendi destekliyor. Hacim için baktığımız zaman arkadaşlar dip noktalarındaki şuradaki hacimimiz beş milyon dokuz yüz bin lot. Tepe noktasında yedi milyon iki yüz bin lot. Fiyat yükselirken hacim yükseliyor. Bu da bizim için olumlu. Şu aşamada arkadaşlar dediğimiz gibi trendin değişimiyle ilgili herhangi bir verimiz yok. Sadece düzeltme olduğuna dair bir verimiz var. Onun dışında arkadaşlar hissenin uzun vadede yükseliş trendi hala devam edecekmiş gibi gözüküyor. Tabii bu süreç ne kadar uzun? Bunun teknik olarak baktığımızda artık bozulmaya bak geldiğinde anlatabiliriz. Zedur'a baktığımız zaman arkadaşlar Zedur aslında yani küçük hacimlerle çok fazla iş yapan e, hisselerden bir tanesi. Hisse arkadaşlar şu aşamada ciddi anlamda yukarı doğru çıkmış. Direncimiz altmış üç nokta yirmi dokuz. altmış üç nokta yirmi dokuz yüzde onla arttı arkadaşlar, tavan olarak kapattı gibi gözüküyor. Zaten baktığımız zaman altıncı ayın yirmi yedisinden ciddi bir hacim var arkadaşlar. Bu hacim de bizim için bu gelişmenin sebebi olarak da düşünebiliriz. Hissede yukarı yönlü bir hareket devam ediyor şu aşamada hala e, hedeflediği bölgeyi de söyleyelim. Hedeflediği bölge yüz otuz üç nokta altmış dört arkadaşlar ama tabii gelip gelemeyeceğini önümüzdeki günlerde göreceğiz ama bu hacim sanki bunun gelme ihtimalinin daha fazla olduğunu söylüyor. E, direnç olarak şu aşamada elli dört direncimiz varmış. Direncimizi burada bitirdik. Desteğimiz var arkadaşlar. Hemen şu desteğimizi şöyle bir aşağı doğru çekelim. Destek olarak elimizin altında şu aşamada kırk yedi nokta otuz altı, otuz dokuz nokta doksan yedi ve otuz dört nokta doksan yedi desteklerimiz var. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu, yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kırk dokuz nokta kırk altı. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? altmış nokta kırk ki Bollinger bandının çok çok üstünde. Bu da bizim için sıkıntı olma ihtimalini çıkarıyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu diyelim. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacimimiz kaçmış? beş yüz iki bin lot. Fiyat yükselirken hacim beş yüz otuz beş bin lota çıkmış. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması da bizim için olumlu. Yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi olumlu ama Bollinger bandında bir risk ortaya çıkmış. Oldukça üstünde kapatmış arkadaşlar. En üst sınır elli altı lira kırk altı kuruş olmasına rağmen yaklaşık yüzde on iki gibi üzerine kapatmış arkadaşlar. Bu da bizim için sıkıntılı bir süreç olarak karşımıza çıkıyor düzeltme anlamında. Ve gelelim gün, günün en çok yer alan hisselerinden arkadaşlar Alfaş'a bakalım. Enerji hisseleri biliyorsunuz bugün ciddi anlamda yer aldı ki alması da gayet doğal. Bakın bu kadar çok hızlı çıkışın mutlaka bir geri dönüşü olacaktı herkesin beklentisiydi ama tabii burada yakalanmayanlar daha avantajlı.
Baktığımız zaman ne gözüküyor arkadaşlar? Burada Bollinger Bandı'nın içine sokuşturmuşlar. Ufak bir gap'imiz varmış. Onu da almışlar. Gayet de güzel. E, destek olarak da arkadaşlar en yakın desteğimiz beş yüz elli dokuz. Onun altında dört yüz yirmi dört var. Bir de trend desteğimiz var. Trend desteğimize baktığımız zaman hatta bunu biraz aşağı almamız gerekiyor. Trend desteğimiz arkadaşlar bugün itibariyle beş yüz dört lira olarak hareketli destek olarak düşünebiliriz. Böyle bir desteğimiz var gözüküyor. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacmi olarak değerlendirmeye. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Burada herhangi bir sıkıntımız yok. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası beş yüz kırk beş. Bizim fiyatımıza baktığımız zaman yedi yüz on altı. Bu da olumlu arkadaşlar. Bu da yükselişlerini destekliyor. Hacme baktığımız zaman şöyle bakalım. Dip noktasındaki ortalama hacim iki milyon sekiz yüz bin, iki milyon dokuz yüz bin lot derken tepe noktasındaki hacim iki milyon dört yüz bin lot. Bu da fiyat yükselirken hacmin yükselmesi, şey pardon fiyat yükselirken hacmin düşmesi bizim pek de hoşumuza giden bir durum değil arkadaşlar. O zaman Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu ama fiyat hacmimiz şu aşamada olumsuz olarak karşımıza çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar. Düzeltme devam ediyor. Tabi bu trendin bozulduğu anlamına gelmiyor, onu söyleyeyim. Yani düzeltmenin devam etmesi e, yükseliş trendinin bozulduğu anlamına gelmiyor. Sağlıklı bir yükseliş için bu tür düzeltmeler mutlaka gerekli. Ve gelelim Astor'a arkadaşlar. Astor'un hedeflediği fiyatlar oldukça yüksek, onu söyleyelim. yüz altmış yediler bizim için bir hedef bölgesi olarak karşımıza çıktı. Peki bunun dışında başka neler var? Gap'li bölgeler vardı. Gap'li bölgeleri almaya başlayacak. Hatta bugün e, Astor'a baktığımız zaman yüzde altı virgül yirmi sekiz dipten toparlandı. Diğer hisseler gibi sağlam şey aşağı doğru durmamış. Biraz daha sağlam durdu gözüküyor arkadaşlar. Çünkü bol bol hikayesi, bol bol yeni iş ilişkisi var. Hatta dün yanlış hatırlamıyorsam otuz milyon dolarlık mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. Ciddi bir anlamda iş bağlantısı var gibi gözüküyordu. Peki bunun dışında başka nelerimiz var? Hemen şöyle kontrol edelim. E, hedeflediğimiz bölge yüz ondu. yüz onu bugün gördü. Zaten vurdu, aşağı doğru düştü. Artık bundan sonra sağlıklı yükselişin biraz düzeltmeye devam etmesi lazım diye düşünüyorum. Aşağıda diğer bir desteğimiz yetmiş beş desteğimiz var. Onun altında altmış altı desteğimiz var. E, hedeflediğimiz bölge zaten söyledik az önce. Bir daha söyleyelim arkadaşlar. Kabaca yüz altmış altılar yüz yetmişler civarı gibi gözüküyor. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman yeşil. Yeşil olması bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası yetmiş dokuz virgül elli dört. Bizim fiyatımız kaç? yetmiş beş nokta elli iki. Pardon yüz arkadaşlar. Tam yüz Bollinger bandının orta noktasının üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükselişlerini destekliyor. Hacme baktığımız zaman dip bölgesindeki hacmimiz altmış dört milyon lotken fiyat yukarıdaki hacim yetmiş üç milyon lot. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumlu, Bollinger bandı olumlu, fiyat hacmi de şu aşamada olumlu olarak karşımıza çıktı diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Ve gelelim diğer bir hissemize arkadaşlar. Gesan'a. Gesan da bizim için ne diyor? Hemen onu da söyleyelim. Gesan'a baktığımız zaman ne gözüküyor? Gesan'a baktığımız zaman arkadaşlar bu da aynı şekilde bakın düzeltmesini yapmış. Bollinger bandının dışında zaten en çok şişen hisselerden biri diye bunu söylemiştik. Ee, düzeltme yapması gayet sağlıklı, trendin bozulduğu anlamına gelmiyor ama ciddi bir düzeltme yapacak. Onu da söyleyeyim. Gözüken bu zaten. Hani çok hızlı çıkmış, bu kadar sert düzeltme yapması, endeksle beraber yapması bizim için aslında sağlam yükselişlerin temelleri anlamına da gelebiliyor. Hedeflediği potansiyel arkadaşlar yüzde yetmiş dokuz bir e, kar getirme ihtimali var ulaşırsa eğer.
E, desteği söyledik arkadaşlar. yüz on yedi bizim için hedef aynı zamanda. Bir de diğer bir hedefimiz vardı. O hedefimiz kaçtı? yüz altmış üç. E, desteğimiz yetmiş üç virgül yetmiş dört, altmış altı virgül doksan sekiz. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman hala yükseliş trendi arkadaşlar. Herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Olumlu. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası yetmiş iki lira. E, peki bizim fiyatımız kaç? doksan bir lira. Bollinger bandının orta noktası üzerinde kapatacağım. Bu da olumlu. Bu da yükseliş trendi destekliyor. Hacme baktığımız zaman arkadaşlar dip bölgesindeki hacim yirmi iki lira. Pardon yirmi iki milyon lira arkadaşlar. Fiyata bak yirmi iki milyon lot. E, tepe noktasındaki hacim otuz bir milyon lot. Fiyat yükselirken ortalama hacminde artması bizim için olumlu. Dediğimiz gibi bunlar sadece düzeltme gibi gözüküyor şu aşamada arkadaşlar. Trendin bozulduğu anlamına gelecek herhangi bir ciddi emaremiz yok. Gayet de sağlıklı. Tabii nereye kadar bu düzeltme, bir de düzeltmeye nerede yakalandınız, bu da çok önemli bir durum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.